Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'ıma gidebilirsiniz. Bugün yine oyun oynadığım bir video çekiyorum. Daha önce böyle videolar yapmıştım. Görmek için yukarı bakabilirsiniz. Ben oraya koyuyorum. Bugün oynamayı seçtiğim oyun Among Us. Bakalım Imposter olabilecek miyiz? Ortalığı karıştırabilecek miyiz? Imposter olamıyorsak da düşmanlarımızı alt edebilecek miyiz? Hadi bismillah. Hoş bulduk.
Şuna bak şuna.
Hoş geldiniz Kamil Bey.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Thanks. Başlıyoruz artık, yeter. Muhabbeti bırakalım. Ah ya, bir imposter olamıyoruz. Neyse. Ben kimseyi göremedim ki, kime oy vereceğim? Neyse, millete göre vereceğiz artık. Purple, why are you following me? Hata yaptık ya, neyse. Başka baharlara kaldı. Durun ben bir sorun çıkarayım da siz görün. Herkes gitsin de be. Just why? Milleti sinirlendirdim. Ben de bilmiyorum ya. İçimden geldi. Aa, yapmasaydı keşke. Daha yapmayacağım, yemin ederim. Allah'ın cezaları. Imposter olmadığım halde sırf sorun çıkardığım için beni gönderdiler ya. Allah'ım ya Rabbim. Yine crewmatesiz ya, yeter artık. Grey, are you engineer? Gizleniş çevirim, siz de anlayamazsınız, iyi oluyor. Az önce beni attığınız oyundan dışladınız beni hepiniz. Allah'ın belaları. İyi yaptım.
Kesin bu imposter var ya, öyle bir vibe aldım. Allah Allah. Kim yapıyor acaba? Bence nobody yaptı. Ben onun yaptığını düşünüyorum. Bro, you're saying that you're safe. Not everyone will believe you. Skip. There's no evidence. Self-report or skip. Yes, they will. Yine yapamıyoruz ya. Neden böyle? Aa. Yemin ederim ben yapmadım. Vallahi. It's hey, bro, I'm safe. Bir türlü kazanamıyoruz. Bu ne ya? Ben ne yaptım? Allah'ın cezaları ya. Allah'ım ya Rabbim. Artık yeter ya. Niye imposter olamıyorum? I get it. Let me win please. Okay. Başka? He knows I'm not. It is him. Bir türlü şu imposterları yakalayamıyoruz. Yeter ya. Kesin öldürecek beni, onun için geliyor. Hiç hayırlı bir oyun oynayamıyoruz. Bu ne Allah aşkına ya. Bak yine bulamayacağız kesin. Ne beceriksiziz Allah Allah ya. Ne beceriksiziz arkadaş ya. Allah'ın cezaları. Cool man, yeter artık, çok şımardın ya. Green clear. Millet iyice kavgaya tutuştu. Millet benden mi şüpheleniyor ya? Vallahi bir şey yapmıyorum, yemin ederim. Kendi halimde takılıyorum ben. Nerede oldu? Ne oldu Allah aşkına? Biz niye bir şey göremiyoruz? Engineer sen misin? Başka imposter yoktur herhalde. Varmış. Oh. Nobody sensin belki de. Ben sana vereceğim bu sefer. Ne anlatıyor bu ya?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Benim diyecek halin yoktu herhalde. Değilmiş ya. Değilmiş. Belki de o Snake denen Allah'ın cezasıydı. Snake miydi? Yanlış mı hatırlıyorum ya? Ne yaptığınızı ben göreceğim şimdi.
Neyi bekliyoruz? Kim bekliyoruz? Allah aşkına ya. Bekleyince ne olacak? Adam ortaya mı çıkacak ben imposterım diye? Allah'ım ya. Düşüneyim. Bence dur. Ben az önce sevmediğim hangisiydi ha? Al. Work. Okay. O kadar dayandım, sorun çıkarmayayım da beni göndermesinler. İnsan da kalmadı zaten adam gibi. Ne güzel kalabalıktık şurada. Hadi bakalım, beyaz uğur getirir inşallah. Ah ya, yine değil. Yeter artık ya. Engineer'ız. Hadi bismillah. Ne oluyor ya? Hala beş kişi var. Okay. Bence haksız yere şey yaptık ama hadi bakalım.
Su sesi. The look, the look, water sound.
Ya ben Ninjago'dan şüpheleniyorum ama hadi bakalım. Yine hata yaptık ya. Millete bir selam verelim. Allah Allah, bismillah. Ben böyle gidip gelirim vallahi. Mis gibi. Ne oluyor? Bu nedir ya? Mutfaktayız. Hayırlı olsun.
Senin yaptığına eminim. Aa. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.